Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir çözüm yapıyoruz. Konumuz pillerle ilgili. Pil güzel bir soru arkadaşlar. Spesifik bir soru. Şimdi baktığımız zaman iki yarı hücre verilmiş. Hücrelere bakıyoruz. Elektrotlarımız arkadaşlar platin ve çinko elektrot. Çözeltilerde de çinko klorür çözeltisi, alüminyum klorür ve krom klorür çözeltileri var arkadaşlar. 25 derecede gerçekleşmiş. Buna göre diyor hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi burada önce anotu ve katotu belirlememiz gerekiyor. Baktığımız zaman biz arkadaşlar vermiş olduğu yani pil içerisindeki arkadaşlar metalleri, mesela platin var, çinko var. Onları ve çözeltilerini arkadaşlar sahip olduğu, yapılmış oldukları metallerin tamamının yükseltgen potansiyeli verilmiş. Şimdi normal şartlarda biz hep ne yapıyorduk? Direkt buraya bakıyorduk. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anot diyorduk. Baktığımız zaman arkadaşlar alüminyumun yükseltgen potansiyeli en büyük, değil mi? Ancak bakıyorum arkadaşlar alüminyumu ne olarak kullanmamış? Elektrot olarak kullanmamış. Alüminyumu kullanmadığı için arkadaşlar ondan bir sonrakine geçiyorum. Ondan bir sonraki kim arkadaşlar? 0,76 ile çinko. Ve çinkoya bakıyorum. Burada bakın gördüğünüz üzere elektrot. Yani sonuçta benim anot hücrem bir katı olmalı, bir metal olmalı arkadaşlar. O yüzden ben anotu kim olarak seçmek zorundayım? 0,76 voltla çinko seçiyorum. O zaman burası anot oldu arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Elektronlar anottan yükseltgencenden dolayı çinko arkadaşlar ortama elektron verecek. Vermiş olduğu elektronlar arkadaşlar nereye gidecek? Akacak. Nereye doğru akacak? Katot hücresinin çözeltisine doğru akacak. Burası ne? Katot. Şimdi katotta kim var arkadaşlar? Bakın platin yok. Bir kere platini komple atabiliriz. Çözelti attık yani. Platin olmadığı için çözelti. Şimdi çözeltide ne var? 1 molar alüminyum klorür, 1 molar krom klorür var. Şimdi burada olay ne? Katotta indirgenme gerçekleşecek. Elektron alacak yani buradaki metal iyon elektron alacak. Elektron alabilmesi için hangisinin önce alması gerekiyor? Hangisi alacak arkadaşlar? Tabii ki indirgenme potansiyeli büyük olan veya yükseltgenme potansiyeli küçük olan, yani pasif olan arkadaşlar. Pasif olan alacak. Pasif olanın iyonu alacak diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman burada ne kaldı elimizde? Alüminyum ve krom kaldı. Şimdi alüminyumun yükseltgenme potansiyeli büyük. İndirgenme potansiyeli düşük. Kromun o zaman ne olacak? Kromun da yükseltgenme potansiyeli düşük, indirgenme potansiyeli kime göre? Alüminyuma göre yüksek olmuş olacak. O yüzden ben kimi seçeceğim arkadaşlar? Kromu da ne yapacağım? Seçmiş olacağım. Alüminyumu da ne yapabiliriz? Atabiliriz. Ne yaptım o zaman? Burayı ne seçtim? Anot seçtim.
Bunu ne seçtim? Katot seçtim arkadaşlar. Şimdi anot ve katot yarı hücrelerini yazabiliriz seçtikten sonra. Anot hücresini yazalım ve katot hücresini yazalım. Anotu yazalım arkadaşlar. Anotta ne gerçekleşecek? Yükseltgenme olacak. Yükseltgenme yarı hücresi nedir? Çinko katısı neye dönecek arkadaşlar? Çinko iyonlarına dönecek. Artı 2 tane elektron verecek. Katotta ne gerçekleşecek arkadaşlar? Katotta da indirgenme olacak. Kimin indirgeneceğini belirledik. Bakın arkadaşlar, kromun indirgeneceğini. Krom ne yapıyor? Krom iyonları 3 artıdan ne yapmış? 3 tane elektron alarak arkadaşlar krom katısına dönmüş arkadaşlar. Burada elektronları eşitleyecek olursak 2 elektrona 3 elektron, anot yarı hücresine 3 ile çarparız. Katot yarı hücresini 2 ile çarparız. İki tepkimeyi taraf tarafa toplayacak olursak arkadaşlar pili elde etmiş oluruz. Pil ne oluyor buradan? 3 tane çinko, 3 tane çinko artı 2 tane krom artı 3 eşittir arkadaşlar. Eşittir. 3 tane çinko 2 artı artı 2 tane krom katısı olmuş oluyor. Pil tepkimesini yazdık. Şimdi o zaman soruyu çözebiliriz artık. Pil tepkimesi 3 tane çinko, 2 tane alüminyum demiş. Hayır arkadaşlar, alüminyum değil. Alüminyum burada yer almayacak. Kim olacak? Krom yer alacak arkadaşlar. Yanlış. Katotta alüminyum metali birikir. Hayır arkadaşlar, ne yaptık? Bakın alüminyumun olduğu kısmı attık. Katotta kim birikecek? Onu da söyleyelim. Bakın açığa çıkan kim? Katotta krom metali arkadaşlar. Krom kaplama gibi düşünebilirsiniz bunu. Krom katısı açığa çıkacak arkadaşlar. Hücre tepkimesi istemsizdir diyor. Bunu bilmek için arkadaşlar pil potansiyeline bakmamız lazım. Hemen pil potansiyelini de hesaplayalım. Pil potansiyeli neydi? E0 pil arkadaşlar eşittir E0 yükseltgenme artı E0 indirgenme şeklindeydi. O zaman E pil potansiyelini buluyorum arkadaşlar. Yükseltgenme yani anotta kim var? Çinko var. Çinko yükseltgeniyor. Çinko'nun yükseltgen potansiyeli 0,76 arkadaşlar. Artı indirgenme potansiyeli, katottaki indirgenme potansiyeli kim var? Krom arkadaşlar. Şimdi kromun bu 0,41 yükseltgenme potansiyeli. Benim onun indirgenmesi için ters çevirmem lazım. Yani bunu ters çevirdiğim için ne yapacağım? Eksi 0,41 yapacağım arkadaşlar. E0 pil buradan ne yapacak? E0 pil eşittir 0,76 0,41'i çıkarırsanız 0,41'i çıkarırsanız arkadaşlar 0,35 volt yapıyor. O zaman E0 pil büyüktür 0 olduğundan arkadaşlar istemlidir bu. Zaten bakın burada da voltmetre pozitif değerliği gösteriyor. Bu şekilde bulabiliriz. Yani istemsiz değildir. Cevabı o zaman bu değil arkadaşlar cevabı. Pil potansiyelinin 0,35 olduğunu hesapladık. Cevabımız Denizli seçeneği arkadaşlar. İkinci kaba su eklendiğinde pil potansiyeli azalır demiş. Şimdi bunu yapmak için bir tepkimemizin üzerinde konuşmamız lazım. Tepkimemize şuraya isterseniz yazayım arkadaşlar tekrar. Şuraya yazayım. Bakın.
3 tane çinko artı 2 tane krom 3 artı eşittir denge tepkimesi arkadaşlar. 3 tane çinko 2 artı artı krom 2 tane krom. Şimdi burada diyor ki bana ikinci kaba su eklendiğini. Hemen gidiyorum. İkinci kapta kim var bir tespit ediyorum. İkinci kapta arkadaşlar çinko var. Değil mi? Sen su eklersen çinkonun derişimi ne yapar? Azalır. Çünkü niye? Benim yorumum nasıl olacak? Molarite eşittir M bölü V. Mol sayısını değiştirmiyorum. Hacmi ne yapıyorum? Arttırıyorum. Molarite ne yapar? Payda artarsa kesir küçülür arkadaşlar. Azalır. Kiminki de azalacak peki? İkinci kaptaki çinko iyonları. Bakın çinko iyonları nerede? Burada. Çinko iyonlarının derişimini azaltırsak denge tepkimesine göre, Le Chatelier prensiplerine göre denge nereye doğru kayacak arkadaşlar? Çinkoyu arttıracak yönde, yani ürünlere doğru hareket edecek. Ürünlere doğru hareket ederse sonuçta ben buradan bir voltaj üretiyorum. Benim üretmiş olduğum pil potansiyeli ne yapar? Potansiyel arkadaşlar artar diyoruz. Ürünlere kayarsa artar. Bu şekilde soruyu çözmüş oluyoruz. Başarılar dilerim.